Birtat firmasının sunduğu Güle Güle Gültekin'le programının ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bugün kuş sesleriyle gerçekten çok güzel bir güne uyandık. Hava öyle güzel ki sanırım saatler sürecek yürüyüşler bizi bekliyor.
Ee, Bavyera'da bugün ikinci günümüz. Dün gelmiştik ama burada bir bekleme alanı vardı. Ee, çok şey yer yoktu. Onun için sabah erken saatte önce bir yürüyüşümüzü yaptık. Sonra da yeri tutmaya geldik ve şu anda uğurlu sayım on yedi numaradayız.
Ceyhun ve Begüm'le yapmakta olduğumuz Almanya-Avusturya turu kaldığı yerden devam ediyor. Ancak önce güzel bir kahvaltıyla enerji toplayalım diyoruz.
Evet sevgili dostlar, şimdi Gültekin abi karavan ücretini ödüyor. Biliyorsunuz biraz önceki park alanından size video çekmiştik. Burada geliyorsunuz, böyle bir girişi var. Buraya geliyorsunuz. Önce yerin olup olmadığını soruyorsunuz. Saat e, dokuz ile on iki arası gelirseniz buraya, şöyle göstereyim. dokuz ile on iki arası gelirseniz yer bulma ihtimaliniz yüksek ama on ikiden sonra yok. Biz dün birazcık trafiğe takıldığımız için saat dört, dört buçuk gibi buradaydık. E, o yüzden işte Begüm de burada. Aa Begüm. Duşa mı? Duştan mı?
Banyo yaptım.
Evet, şurası kadınlar, burası da erkekler duş ve banyo ve tuvalet yeri.
Evet. Nasıl? Yeni tarzım.
Çok güzel. Alıştın mı
Terliklerimi çek.
karavan hayatına?
Çok alıştım. İçerisi çok eğlenceli.
Ne yaptınız kızlarla? <laughs>
Kızlarla banyo yaptık. <laughs>
Burası işte dediğim gibi burada şimdi ödemeler yapılıyor. Gültekin abi ee, <clears throat> elektriğin numarasını yazıyor. ¿Cómo estás? <laughs> Şimdi işte bakın burası çöpler. Herkes kendi başı, kendi işini kendi yapıyor. Burada çöpler var. Burada çim biçme makineleri var, alabiliyorlar. İşte bakın karavanların olduğu yer, asıl yerler burası. Yani herkes birbirine saygı duyuyor. Hiç kimse kimsenin alanını işgal etmiyor. Zaten belirli alanlar var. Onu geçme ihtimaliniz yok. Zamanını burada çok çok güzel geçiriyorlar. Bundan sonra herhalde, hatta bu tatilden sonra benim de karavan alma ee, fikrim birazcık artı oldu. Yani kesin karavan almak ya da ilk başta kiralamak istiyorum.
Weggeschmissen.
Hier.
Sind Sie alle geimpft oder?
Alle. Ja.
So, okay.
Okay. Ya sen bir anahtar bulmuştun ya.
Dankeschön. Evet, Begüm'de o.
Ha, okay. Okay, super.
Bu da mı bizim? Dankeschön.
Danke auch.
Danke. Millet çıldırmış durumda. Herkes bizim yerimizde olmak istiyor. Ama bu kahrı çekmek istiyorsanız tabii, tabii ki de yanında güzellik var.
Karnı mı?
Ama tabii ki de yanında güzellik var. Öyle boş durmak yok. Ben işte ee, ben bunu yapmam, şunu yapmam yok. Her şeyi yapmak zorundasınız bu karavanda.
Aynen.
Her şeyi. Toplu iğneyi bile siz toplayacaksınız. Öyle yok. Karavancılık o değil. Şöyle miydi? Şöyle bir işaretim vardı.
Koparttın ya, parçaladın ya.
Almadı.
Ben onu yerim abi. Ne olsun? Tamam bu yok.
Bekle, ben ellerimi yıkayıp geleceğim, yapacağım. Sen sadece paketleri aç. Dur Ceyhun.
Ben ellerim tertemiz benim.
Nasıl tertemiz ya. Hep telefon elliyorsun ya deminden beri.
Yo, temizledim işte.
Senin bavulu masa yaptım. Sizin bavul ne işe yarıyor biliyor musun?
Servis ediyoruz burada. He? Aa ne güzel.
<laughs> Masa yaptım. <laughs>
Sehpa olmuş, süper. Ayağımı da vurdum, çok güzel. Şimdi bir dakika.
Heh, evet aynen.
Dur sen elleme ama, tamam mı? Boşuna yıkamadım elimi.
Sevgili dostlar, sabah sporuna hoş geldiniz. Karavancılar, Digoyna,
O tarafa doğru oyna.
bas geri bas geri bas geri. Wow, ay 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 ay, koy, bas, çek, çek, sağ sağ sağ, sol sol.
Bunun içinden ne alacağız?
Tek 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 tek.
Buna ekmek mi? Hı hı.
Oh,
Şöyle bir şeyler var.
Evet, Ceyhun Fersoy'dan harika bir horon şov izliyorsunuz. <laughs>
Digoyna, Digoyna.
Ne almaya gittiler peki? Kruvasan falan almış.
on bir yılın en güzel kahvaltısı olabilir. Tuvaletimizi mi temizliyoruz şu anda?
Evet.
Gültekin Bey.
Şimdi tuvalet olayı aslında çok pratik bir olay.
Aha.
Ee, başka park şey e, kamp yerlerinde biraz daha farklı durum. Şu aleti alıyorsun. Bir makinenin içine sokuyorsun. Orada bir makine var. Ee, makineyle beraber e, makine kendi temizliyor.
Okey.
Şimdi burada bu detayı anlatayım. Bak mesela şu olay Bu buradan gelen kokuyu yukarıdan şey yapıyor.
Atıyor.
Atıyor. Evet.
Bütün yaptıklarımız burada mı? Ama tabii ki de şunu da söylemek lazım. E, büyük tuvalet hiçbir zaman yapılmaz.
Bunu alıyorsun. Bunu alıyorsun.
Yere dökeceğim.
Yok, araba gibi <laughs> yere dökmeyeceksin tabii ki.
Ha, çek çekli.
Evet.
Süper.
Heh.
Bunu da kapatalım.
Aynen. Şimdi gidiyoruz böyle.
Yer neresi?
Evet, Almanya'nın ikinci büyük gölü, e, içme suyu kalitesindeki e, su temizliğiyle de ünlü bir göl. Yaklaşık iki yüz metreye varan derinlikleri olan bir göl. Bu gölün özelliği doğa, doğa anlamında e, Alman hükümeti tarafından çok korunan bir yer. Yani herhangi bir e, motorlu taşıtın girmesi yasak. Göl üzerinde en ufak e, benzinli ya da mazotlu bir araç göremezsiniz.
Peki o botlar ne, neyle çalışıyor abi?
Onlar tamamen elektrikli çalışıyor.
Elektrikli değil mi?
Aynen. E, tarihten kalma, çok çok eskilerden, yüzyıllar önceden kalma orada e, bir kilise var. Çok meşhur bir yer orası. Yarımada şeklinde, gölün ortasında.
Evet.
Biraz sonra oraya gideceğiz.
Oraya gideceğiz.
Orayı size göstereceğiz. Yani mutlaka Almanya'ya gelenlerin görmesi gereken, görülmesi gereken yerlerden bir tanesi.
Tabii. Nasıl görmemişiz burayı? Evet, şansa ne güzel ama bize denk geldi.
<laughs> Ha işte onu anlatacağım. Şimdi bu gezinin asıl amacı şuydu. Yani bunu ben ilk başlarda da söyledim, yine de söyleyeceğim. Bu gezinin asıl amacı Türkiye'den gelen sanatçıları gezdirirken daha önce gitmedikleri ve gitme imkanlarının bir daha olmayacağı e, ücra köşeleri seçtim bilerek.
Ve araçla gitmesi zor yerler.
Yani yani kendi kendi çabalarınla e, orayı bulman veya gelmen çok zor.
Bilen kişi bilir.
Yani şöyle, genelde mesela siz Almanya'ya gelmek istediğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Büyük şehirleri seçiyorsunuz, oraya uçuyorsunuz, geziyorsunuz, alışverişinizi yapıp dönüyorsunuz.
Evet. Evet ama önemli olan buralar.
Ama burası işte o virajlı yollardan geldik, yüksek dağlara çıktık, köy köy içinden çıktık.
Köy köy içine geçti.
Ee, yani buraya üşenir normalde bir insan, anladın mı?
Doğru söylüyorsun, doğru.
Evet. E, ama burayı da görmek lazım. Burayı da görmeden de gidilmez.
Yok yok yok.
Evet.
Çok güzel.
Şu ana kadar ilk izlenimlerin nasıl Ceyhun?
Ya bir kere e, şunu gördüm ki e, insanlar birbirine çok saygılı.
Ha, bu çok önemli.
Bir e, ilk defa bir, hani tabii gittim karavanla Çanakkale'ye falan filan ama ilk defa böyle bir uzun bir seyahat yapacağım için birinci gündeyiz.
Hı hı. Daha birinci gündeyiz. Evet.
E, o kadar saygılı ki insanlar birbirlerine. Bir e, karavan dili var mesela dediğin gibi.
Ha, aynen.
Merhaba merhaba, nasılsın nasılsın. Mesela şeyde bile bu duşların oraya gittiğimizde de bile, o resepsiyona gittiğimizde bile herkes böyle bekliyor sırasını. Ve şey E, öncelik de veriyor.
Aynen.
Buyurun siz önden geçin. Yani tuvalete giderken ya da duşa girerken ya da işte burada her bir şey, bütün her şeyimizi kendimiz yapıyoruz ve çok mutluyuz.
Evet, aynen.
Ya aslında ya tek başımızayız gibi. Tekiz gibi.
Aynen.
Tamam, iki yüz tane belki karavan var ama tek gibisin. Sessiz, sakin. Ama burası için çok güzel bir konsept buldum.
Heh.
İki tane büyük bir karavan alacağım. Çok büyük ama içine böyle e, şey gece kulübü yapmak için. E, içine, içine böyle maksimum yani bir karavan kırk, öteki karavan, hayır öteki, <laughs> ötekisi elli kişilik için.
Türk, Türk kafası, Türk kafası. <laughs>
Şöyle sen de dedin ya hayır kesinlikle burada ses çıkma.
Aynen.
Öyle olacak. Öyle bir izolasyon yapacağım. İçerisi full ses, D J kabini, müzik, eğlence ama dışarı çıktığın zaman sıfır ses. Nasıl abi? Olmaz mı yani?
Şimdi bak, çok büyük karavan yerleri var, tamam mı? Çok büyük Avrupa'da. Ee, o yerlerde diskosu da var ama bina şeklinde.
Ha, bina şekli.
Bina şeklinde. Mesela burada yoksa, burada yoksa demek ki müsaade yok da yok.
Karavan disco. Okey.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden küçük kulübeler var. Müsaade yoksa yoktur.
Yani şaka maka, tabii ki de bu işin şakası. Çok güzel bir doğa ile baş başayız. İnsanlar burada her şeyini kendi yapıyor. Onun için e, öyle yan gelip yatma yeri değil.
Evet.
Zaten boş durma ihtimalin yok.
Ya ta-, tatil ama tatil yaparken sanki kendi küçük bir bahçe evin varmış gibi.
Ya, aa, kesinlikle, kesinlikle.
Yani. Şey var burada, onu da, e, bir daha söyleyeyim. Biraz farklı. Yani Türkiye'de nasıl bilmiyorum ama ben buradakini anlatacağım. E, burada karavan kültürü diye bir kültür var. Bu olay şöyle. Her karavan, yani bir yere park ettiğiniz zaman yanınızdaki komşuyla selamlaşmak zorundasınız. Yani bu her, yani, yani bir çeşit, eğer sen de bu işin içindeysen, sen de artık kamp yapmaya başlıyorsan onlara ayak uydurmak zorundasın.
Zorunda değil herhalde. Bu şey ismin Gültekin'se. E tabii abi.
Selamlaşma işin başında geliyor, yardımlaşma işin başında geliyor ki çok önemli ve en önemlisi herkes birbirine güler yüzlüdür. Ev komşusu gibi düşünün. Burada komşuculuk bile yapılıyor. Biz bir gün kalacağımız için henüz komşuculuk yapılabilecek kadar samimiyet kurmuyoruz, kuramıyoruz. Çünkü hemen şimdi yola çıkacağız, e, vesaire. Ancak uzun yıllardır kamp yapan insanlar bu konuda çok hassaslar.
Evet.
Yani mesela biz buraya park ediyoruz, herkesin gözü bizde. Aa, yeni komşular geldi falan, iner inmez hoş geldin, beş geldin falan filan hikayeleri.
Ben de tanındım diye bakıyorlar zannetmiştim ya. Tüh.
<laughs> Ya, dün bir olay yaşadık, onu da anlatalım.
Ya çok komikti.
Şimdi burada Almanlar birbirini hemen selamlıyor. <laughs> Dün de bir, e, yaşlı demeyelim de böyle orta yaşlı, elli elli beş yaşlarında bir, e, arkadaş Ceyhun'a selam verdi. Alman <laughs> selam verdi. Ceyhun da onu <laughs> Ceyhun da onu herhalde Türk sandı.
Merhaba abi dedim.
Merhaba abi dedi.
Merhaba abi dedim. Sonra adam bir anda suratı böyle oldu.
<laughs> Hayır şey alışkanlık ya abi, hani öyle bir şey var ya Türkiye'de, hani tanıyor, tanıyorlar sağ olsunlar, lütfediyorlar, bir fotoğraf çekebilir miyiz sizinle falan gibi.
Adam şoka uğradı. Ya tabii tabii siz şimdi aynen. Aha.
Hani doğal olarak hani orayı bir unutma, unutmadım. Hani öyle şöyle böyle yapınca merhaba abi nasıl?
Tabii o bir alışkanlık. Aynen.
Ben Almanya'dayız oğlum. <laughs>
Yani hani sana bu sabah şey gösterdim ya, sabah yürüyüşe çıktığımızda.
Aha.
Ee, çok hoşuma giden bir şey oldu. Siyahi bir arkadaş bisikletle karanlıkta çıkmış yola.
Ya evet.
Yanımızdan geçiyor. <clears throat> O da hemen sabah sabah günaydın dedi yanımızdan geçerken.
Evet.
Yani işte bazı yabancılar var gerçekten buradaki kültüre, buradaki sisteme çabuk adapte olmuşlar. Tabii onlar adapte olunca, bakın Almanlar, yanlış anlaşılmayı düzelteyim. Almanlar yabancılara karşı değil. Bu konuda çok yanlış bilgiler var. Almanlar adapte olamayan yabancılara karşı ve açık söylüyorum onlara ben de karşıyım. Ki ee, tamam siz kendi ülkenizde çok sesli, çok gürültülü şeyler yapıyor olabilirsiniz. Onu bir özgürlük olarak görebilirsiniz. Ama Avrupa'da saat ona kadar sizin özgürlüğünüz. Saat ondan sonra gürültü yapamazsınız. Çünkü siz artık ondan sonra uyumak isteyenlerin özgürlüğüne
Abi her ülkenin her ülkenin kendi şeyi var.
tabii yani ya işte kurallara ayak uydurursan çok mutlu olursun.
Yani buna da ayak uydurmak zorundasın. Abi zaten Avrupa'da, yani Almanya'da olduğumuz için söylüyorum. Buradaki en önemli altı çizilecek şey, burada yaşamak istiyorsan kurallara uyacaksın.
Kurallara uyacak. Ceyhun Bey, nereye gidiyoruz?
Şu anda gölün üstündeyiz. Ee, içme suyu ile aynı kalitede bir göl. Ee, gideceğimiz yer neydi?
Bu cümleyi çok tekrar ettik.
Ama öyle.
Bartolome.
Birazdan bir sürprizimiz var size. Ee, trompet çalınacak ve onun sesini
E, sürpriz söyledin.
biraz sürpriz geri al. Burayı kes.
Tamam kesin.
Biraz da ee, sevgili bir sürprizimiz Şöyle.
Ben söyleyeyim. Birazdan trompet çal.
Türkçesi Kralın Gölü olan Königssee'nin ortasına geldiğimizde müthiş bir olayla karşılaşıyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde bu ölçüde bir yankının olmadığı söyleniyor. Yüzyıllar önce bu noktada tekneden top atışları yapılırmış ve dağlardan tam yedi kez yankısı gelirmiş. Günümüzde gerek güvenlik gerekse doğayı koruma amaçlı bu gelenek yerini trompetle çalınan güzel ezgilere bırakmış. Her kaptanın mutlaka trompet bilgisi olması gerektiğini söylediler. Trompetle de ezgiler gerçekten yedi kez ekoyla dönüyor dağlardan. İnsanlar müthiş bir sessizlikle ve saygıyla dinliyor bu muhteşem olayı.
Thank you. Danke. Ah, da kann ich Deutsch oder Englisch?
Turkish.
Englisch.
Da Deutsch.
Da Deutsch, ja, bleiben wir bei Deutsch, gell? Okay.
Okay,
Oder, ja. Dankeschön, gell?
Wir könnten auch in Englisch weitermachen.
Oder, äh, ich weiß ja noch, thank you very much. It's a, it's, this is a old tradition bei uns.
<laughs>
It's a nice tradition.
Yeah.
It's a nice tradition.
For, for my, this is for my Bierbauch.
To have a beer tonight. Yeah.
Wie heißt das? Bello oder Belli oder wie, gell? Ha?
Belli, Belli,
Belli. <laughs> Thank you.
Evet. Nasıl bir yer?
Muazzam.
Welcome to
Bak, Grüß Gott.
Bartolomeo.
Bartolomeo.
Bu, bu kilise bin dört yüz yılında yapılmış.
Evet.
Yani bin dört yüz yılında düşün.
bin dört yüz yılından beri hala koruyor.
Aynen duruyor.
Aynı ya, çok
Evet.
Hala koruyor kendini.
güzel.
Şu anda ufak restore, restorasyon işleri falan yapıyorlar.
O normal.
Aha. Ve e, buradaki restoran da buranın en ünlü restoranlarından bir tanesi.
Zaten burada yazıyor her şey. İki tane var.
Ve öne, heh, önemli olan tarafı
Balık restoranı.
İki tane.
Aynen.
da balık yemek.
Dağın zirvesine çıkalım mı şuraya ya? Ha? En tepeye.
Baksana şu şeye, bulutların olduğu yere. Müthiş. Evet.
Hello. Çok güzel bir yere geldik. Yani kafamı nereye çevirsem doğa. Muhteşem. Her şey çok güzel. Buradan gitmesek mi acaba? Hı?
Bence kalın ya biraz.
Bence de.
Yani.
Şuraya bak. <laughs>
Ceyhun, yüzüyor muyuz?
Keşke, keşke getirseydim ya şortumu. Keşke.
Yalnız su
Şu anda muhteşem bir patika yoldayız. Sonuna kadar gittik, geri dönüyoruz. Burası yaklaşık ee, var mıdır bir kilometre?
vardır fazla bence.
Daha fazladır değil mi yani?
Fazla.
Durmadan geldim.
Yürüyüp botlara binip geri döneceğiz.
Evet, çünkü saatimiz beş, altı. Şu bakalım mı arka tarafa bir abi? Şu dağlara bakabilir miyiz? Dağlara, taşlara yazdım adını. Gel etme adını. Hakan Altun hepinizi seviyor. Sağ olun.
Gel.
Haydi.
Haydi.
Şşt, şşt, ne oluyor? Götün başın oynuyor.
Şimdi nereye dönüyorduk?
Heh, şimdi
Köl ne?
ne?
Söyle.
Königssee'ye.
Königssee.
Königssee.
Heh, Königsee.
Burası neresiydi?
Burası da Königssee. Gölün bir ucu. San Bartolome.
Königssee'den Königssee'ye.
Yok yok.
<laughs> San Bartolome'den Königssee'ye dönüyoruz.
San Bartolome. Heh, aynen.
Hadi.
Heh.
Görüntün yok.
Burada bir
Var var. Var orada görüntü.
var.
Açsana.
Burada en önemli yemeklerden bir tanesi de alabalık.
Heh.
Ben şimdi onu diyecektim görüntü olsaydı.
Yedik onu. Gerçekten çok e, güzel de bir lezzeti var. Yalnız bir kişi o alabalıkları avlıyormuş. E, bir kişinin
Bir kişinin müsaadesi var.
Sadece inanılmaz bir şey ya.
müsaadesi var. Diğerleri mesela avlasa ne oluyor? Ceza mı yiyor?
Yasak.
Ceza ya.
Ceza yiyor.
Yasak zaten. Giremez yani.
O babayı bir görelim mi ya?
Giremez sen. Şey,
Ve o balığı iki şekilde yapıyorlarmış.
Ee,
Bir tanesi normal kızartılarak, bir tanesi de böyle odun ateşinde ama böyle evet tütsüleme yöntemi gibi bir şey, isli bir balık oluyor.
tütsü.
saatlerce süren bir yöntem.
Evet.
İkisinin de tadına baktık. İkisi de nefisti.
Ay.
Daha doğrusu dünyanın her yerinde de oluyor böyle. Duvarda yazılar oluyor. Her dilden yazı var. Şaka gibi ya. Ceyhun ne yazıyorsun Allah aşkına ya? Ceyhun onun yanına da onun yanına da Cimbom yazar mısın? Aile başladı. İnşallah kötü bir şey yazmayacaksın. Atatürk yaz. Evet aynen. İşte budur. Bu ne la?
Atam.
He, atam.
Geri dönüş. Geri dönmek inan içten değil.
Bu bölgenin bir özelliği var. Dağ yollarından buraya kadar yürümeyi başarabilen insanlar bu kulübeyi dinlenmek için kullanıyorlar. Geri dönmek için botları kullanmak istediklerinde ise kırmızı bir bayrak asmaları gerekiyor. Ve şu anda olduğu gibi o bayrağı gören bot kıyıya yanaşıp onları almak zorunda. Buraya gelirseniz bu yöntemle bu kulübede kafa dinleyebilirsiniz. Akşam da son tekne için kırmızı bayrağı asıp sizi almalarını bekleyebilirsiniz.
Evet. Königssee'ye geldik merkeze.
Abi çok yorulduk.
Değil mi?
Gerçekten muazzamdı. Harika geçti.
Çok yoruldum. Begüm bitmiş durumda. Begüm
Yani bir gün, eğer bugün bittim gözün aydın ise bundan sonraki günler nasıl olacak?
Bittik, bittik. Bayağı yürüdük ama ya. Bayağı güzel yürüdük yani.
daha birinci günden böyle olduk.
Çok keyifliydi ama muazzamdı.
Evet.
Senin burnunun ucu yanmış.
Acaba maskeden mi yoksa?
Soğuk.
O da olabilir.
O da alerji de var.
Hı hı.
Evet. Ee, köyün meydanı burası. Burası bir köy. Küçük bir köy. Köyümüzün meydanı.
Ve çok güzel üç dört tane kafe, restoran var. Ama hepsi de nevi şahsına münhasır. Yani her yerde yiyemeyeceğiniz tatlar var.
Dün mesela şurada müzik vardı.
Canlı canlı, kanlı
Şuradakinde evet canlı
Buraya, buraya özgü.
kanlı.
müzik vardı. Ha?
Buraya özgü tabii.
Buraya özgü.
Bavyera kıyafetiyle
Buraya özgü.
Aynen halk, yani buranın halk müziğini söylüyorlar.
ee, halk müziğini söylüyordu.
Şimdi buranın bir magnetini alacağız. Bir de buraya özgü, bize burayı hatırlatacak bir küçük obje almayı planlıyoruz. Bakalım dolaşacağız.
Ha, o küçük obje de şey.
Bence bu adamı alıp götürelim eve.
Mesela bunu.
<laughs> E herkes çünkü böyle. Buraya özgü.
Uzun ve saatler süren yürümenin ardından karavanımızın önünde çay keyfi yaparak oyunu ve sonucu pek hoşumuza gitmeyen Türkiye Cebeli Tarık maçını izliyoruz. Birkaç saat sonra hava iyice serinleyince içeri girip her akşam olduğu gibi çok çekişmeli geçen okey oyunumuza devam ediyoruz. Yarın yine uzun ve yorucu bir yol bizi bekliyor. Avusturya'nın en güzel kasabalarından biri olan Zell am See'ye doğru yol alacağız. Artık uyku zamanı, erken kalkmak zorundayız.